Burada başka filmler dönüyor herhalde ha?
Ya sen ne cins bir adamsın ya.
Yasemin.
Senin yüzünden yandı benim evim. Utanmıyor musun böyle elini kolunu sallayarak buraya gelmeye?
Aman.
Bak.
Yani eve kadar birlikte gitmemiz lazım.
Eve gitmek istiyorsunuz.
Ne oldu, ne oldu kız, geçmiş olsun.
Nereden çıktın kız?
Aa, çok iyi oldu. Ben de ustalara bir bakayım.
Tabii tabii, biz kadın kadına. Tabii canım, ne iş var? Ya git şuradan be.
Kenan denen adam gitmiş onlara ev tutmuş. Siz bilmiyorsunuz herhalde. Yasemin meşhurdur. Koca parası yemeye bayılır.
Ben Yasemin'i tanırım. Yapmaz öyle bir şey. Lan bana bak. Ağzından çıkan lafa dikkat et. Koparırım senin dilini ha.
Sinan lütfen ya Allah.
Karımın kızımın etrafından uzak duracaksın, tamam mı?
Karın kim senin? Karın kim senin? Ben karın değilim ki.
Ailem oğlum onlar, benim ailem.
Sinan Bey, aslında şu Kenan denilen adam haklı.
Umutsuz Ev Kadınları yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.